Bu depremde ebediyete uğurladığımız şehitlerimize inşallah rahmete vesile olsun. Onların şehadet makamının yücelmesine vesile olsun diyorum. Bu arada tabii 100 bini aşkın yaralımız oldu. Bütün bu yaralılarımızın şifa bulmasına vesile olsun diyorum. Tabii bu arada özellikle de enkazların süratle kaldırılması ve bu enkazların kaldırılmasıyla birlikte de bir diğer taraftan şu anda malum bir taraftan çadır kentler, öbür taraftan konteyner kentler, bir diğer taraftan prefabrikler ve şimdi de yarın inşallah temel atmaya başlıyoruz. Ve bu kalıcı konutların da süratle söz verdiğimiz gibi inşallah bir yıl içerisinde kalıcı konutları bitirmeye Rabbim bizleri muvaffak kılsın diyorum. Tabii bu ölçüde büyük bir yıkımın karşısında Türkiye'den daha hızlı refleks gösterecek, harekete geçecek başka bir ülke yok. Biz çünkü geçmişte de bunun imtihanlarını başarıyla verdik. Depremin ilk dakikalarından itibaren çok hızlı şekilde bir durum tespiti yaptık. Ve Türkiye'nin dört bir yanından ekipleri, araç, gereçleri bölgeye sevk ettik. Ve kabinemizin tüm üyelerini deprem bölgesine göndererek her birini bir ilin koordinatörü olarak oralarda görevlendirdik. Ve sağ olsun bakan arkadaşlarım o günden bugüne bölgeden hiç ayrılmadan orada bu koordinatörlük görevlerini yaptılar. Ve her ilin milletvekilleri oralarda görev yaptı. Ve milletvekili arkadaşlarımın orada görev yapmalarıyla yetinmedik ve tüm farklı illerde dahil olmak üzere başta o il, oranın valisi, yine orada bakan arkadaşlarıma onlar da yardımcı oldular ve diğer illerden tüm belediyelerimizi, belediye başkanlarımızı, başta büyükşehir belediyeleri olmak üzere buraya sevk ettik. Şimdi yıkılan binalarda sorumlulukları bulunanlarla ilgili yürütülen soruşturmalarda savcılarımız devrede. 1364 şüpheli hakkında şu ana kadar işlem başlatıldı. Fakat bu arada 302 şüpheli tutuklandı ve 466 şüpheli adli kontrol altına alındı. 312 şüpheli hakkında da yakalama kararı çıkarıldı. Şüphelilerden 4'ünün yurt dışında olduğu, bunun yanında 64'ünün de öldüğü tespit edildi. Tutuklanan 302 kişiden 106'sı müteahhit, 163 kişi yapı sorumlusu, 15 şüpheli yapı sahibi ve 18 şüpheli de binada değişiklik yapan kişi. Adli kontrol altındaki 466 şüphelinin de 85'i müteahhit, 294'ü yapı sorumlusu, 56'sı yapı sahibi ve 31'i de binada değişiklik yapan kişiler. Adli süreçler devam ediyor. İddianameler de soruşturmaların bitimiyle mahkemelere gönderilecek. Sürecin her aşamasının, yani Adalet Bakanlığı başta olmak üzere yakın takipçisi olacağız. Milletime bu acıları yaşatan, sorumluluklarını yerine getirmeyen adalet önünde bunun hesabını verecek. Buradan kaçış yok. Zemin artı 3, bilemedin 4. Bu tür binalar yaparken bir taraftan da biz köy evlerini yapmak suretiyle de bunları ispatladık. Yani biz bu işte çırak değiliz. Biz kalfalığı da geçtik, ustalığı yakaladık. Yani gerek binlerce mimarımız, mühendisimiz, yüzlerce akademisyen hocamız, on binlerce işçi kardeşimiz yeni yerleşim yerlerimize ilişkin sahada şu anda kapsamlı bir çalışma yürütüyor. Yani bir taraftan zemin etütleri hızla devam ediyor ve bu zemin etütleriyle birlikte de artık öyle yani sulak, yumuşak zeminler değil, sert zeminlerde bu kalıcı konutların yapılması çalışmalarını sürdürüyoruz. Ve 21 Şubat'tan bugüne kadar Gaziantep'te 13.629, Adıyaman'da 2280, Kilis'te 645, Hatay'da 2928, Kahramanmaraş'ta 8773, Şanlıurfa'da 897, Malatya'da 6644, Elazığ'da 505, Adana'da 1171, Osmaniye'de 1657 ve Diyarbakır'da 1122 olmak üzere toplam 40.104 afet konutunun ihalesi yapıldı. Yine Osmaniye'de 600, Kahramanmaraş'ta 620, Malatya'da 2800, Adıyaman'da 1500, Şanlıurfa'da 300, Gaziantep'te 310 ve Kilis'te 93 olmak üzere 6223 köy evinin de ihalesi yapıldı. Böylelikle afet bölgelerinde toplamda 46.327 afet konutu ve köy evinin yapım süreci başladı ve inşallah bir yıl içerisinde 11 ilimizde 319 bin, toplamda 650 bin konut inşa ederek bunu hak sahiplerine teslim edeceğiz. Yarın ziyaret edeceğimiz Kahramanmaraş'ta 8773 konutumuzun temelini Devlet Bey'le birlikte atacağız. Cumhur İttifakı'nın 14 Mayıs seçiminden de zaferle çıkacağında bizim ittifak olarak hiçbir kuşkumuz yok. Cumhur İttifakı siyasette birlik ve beraberliğin, samimiyetin adresi. Yerli ve milli siyaset yapan, milletin değerleriyle barışık siyasi partilere kapımız açık. Az önce de ifade ettiğim gibi. Yani şu anda Cumhur İttifakı'nın içerisinde yer alan gerek Büyük Birlik gerek Hüdapar'la ilgili bazı uydurma yaklaşımlar filan var. Biz burada bir defa ittifakımızın ilkelerinde zaten uyumlu olmuşuz. Eğer bu uyum olmasa zaten beraberce Cumhur İttifakı'nın içerisinde bu yolda yürüyemeyiz. Yani şu anda Hüdapar'a yakıştırılmak istenen bazı çirkinlikler var. Bunların hepsini zaten Hüdapar yetkilileri kabul etmiyorlar. Böyle bir şey yok. Bizim diyorlar yani terör örgütleriyle yakından uzaktan hiçbir ilgimiz olmamıştır. Hiçbir ilgimiz de olmaz diyorlar. Ve tamamıyla yerli ve milli bir yapı ve bu yapıyla ilgili zaten yerli ve milli olmayan bir yapıyla bizim yol yürümemiz de mümkün değil. Hüdapar'da Cumhur İttifakı'na desteğini bundan dolayı açıkladı. Bu desteği çok önemli ve kıymetli buluyorum. Yeni gelişmeler Cumhur İttifakı'na katılımlar olursa da bunu biz olumlu karşılarız. İttifakımızdaki birliktelikleri yedili masa gibi koltuk pazarlığı üzerinden değil, ilkeler üzerinden yürütüyoruz. İlkesel olarak aynı noktada buluştuğumuz tüm siyasi partilere özellikle kapımız açık. Az önce de ifade ettiğim gibi eğer Karabağ'da buluşabiliyorsak, Kızılelma'da buluşabiliyorsak, aynı şekilde eğitimde, sağlıkta, adalette, emniyette aynı istikamet üzere buluşabiliyorsak bizim zaten ayrı kalmamız diye bir şey yok. Yani Libya'da eğer biz buluşabiliyorsak, yani Akdeniz'de aynı şekilde buluşabiliyorsak, ne bileyim Karadeniz doğalgazında Aynı şekilde buluşabiliyorsak bizim istikametimiz aynı demektir.
Yeni katılımlarla genişleyebilir mi efendim Cumhur İttifakı söz konusu mu?
Eyvallah. Eyvallah. Bu süreç içerisinde takvimi eğer aynen uygulayabiliyorsak seve seve kapımızı kapatmamız mümkün değil. Spekülatif artışların önüne kesinlikle geçeceğiz. Bu konuda da yine Gıda Tarım Hayvancılık Bakanlığımız açıklamalarını yaptı. Et ve süt kurumu satış noktalarında ve tarım kredi marketlerinde makul fiyatlı ürünleri vatandaşlarımıza sunacağız. Et ve süt kurumu satış noktalarında sunulan kıyma ve kuşbaşı miktarını 2 katına çıkaracak ve fiyat ise et ve süt kurumu satış noktalarında kıyma için 119 lira, kuşbaşı et için 129 lira olarak belirlendi. Mehmet Bey benim geçmişte bakanım olmuş, mesai arkadaşım olmuş, yol arkadaşım ve kendisiyle ilgili de yani özellikle insanımızın refahı, huzuru noktasında bundan sonraki süreçte de nasıl bazı değerlendirmeleri yapabiliriz? Kendisiyle ekonomik gelişmeler konusunda şöyle bir fikir alışverişinde bulunalım istedim. Böyle bir değerlendirme yapalım istedim. Sağ olsun o da yurt dışından dönüşte yanıma geldi. Kendisinin fikirlerine çok çok önem veririm. Ve biz kendisiyle bu görüşmeleri tabii ilk defa yapmıyoruz. Bundan önce de buna benzer görüşmeler yaptık. Tabii hem benimle hem arkadaşlarımla bu zamana kadar hep istişare halindeyiz. Bize desteği hep devam etti. Şu anda da devam ediyor. Tabii altılı koalisyon pazarlık görüntüleriyle siyasetimizi kirlettiği için bu tür bir araya gelmelere de farklı anlamlar yüklüyor. Biz kendileriyle bir defa karıştırmasınlar. Bizim konumumuz farklı. Bizde pazarlık olmaz. O kumar masalarında olur. AK Parti Genel Merkezi Mehmet Bey'in evidir. Tabii kendisinin gerek yurt içinde gerek yurt dışında üstlendiği çok sayıda görevi ve bozamayacağı taahhütleri var, danışmanlıkları var. Onları halihazırda devam ettiriyor. Ama kendisiyle seçim çalışmalarımız kapsamında bir görüşmemiz oldu. Bundan sonraki süreçte de bu görüşmelerimiz kendisiyle olabilir. Emeklilerle ilgili çalışmamızı yaptık ve bu rakamı da Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanlığımız, Hazine ve Maliye Bakanlığımız da bu çalışmayı yaptık.
Demek ki açıklamak gene bana kaldı. Şimdi çalışma tamamlanınca ayrıca sunacaklar ama ben bu akşam buradan güzel bir müjdeyi vermiş olayım. O da bunu 7500 lira olarak inşallah bu akşam buradan açıklamış oluyoruz. Bu fabrikadan inşallah şu ana kadar talep 80 bin ve 85 milyon nüfusumuzun da burası ortak gururu. Siparişler yoğun. Ve 60 yıllık hayal gerçek oldu. Söz verdik ve bu hayali de gerçeğe dönüştürdük. 7 ayrı biliyorsunuz renkte TOGG'larımız var. İnşallah bu ay sonundan itibaren caddelerimizi onlar da zenginleştirecekler. Türkiye yüzyılının gerçek bir nişanesi olacak. Geldiğimiz noktada ülke olarak, millet olarak büyük bir gururu yaşıyoruz. Ve TOGG için ön siparişler 16 Mart akşamı alınmaya başlandı ve ilk 24 saat dolmadan 22.150 sipariş verildi.